Evet, herkese merhaba. Birkaç access prosesiyle günümüze renk katalım diyorum arkadaşlar. Mikrofonlarımızı kapatalım. Bu çünkü kaydolacak. Sonra yapacak arkadaşlara da buradan hepimizden selam ve sevgiler gönderiyoruz. Evet. Arkadaşlar, konumuz tükenmişlik sendromu. Tükenmişlik sendromu derken, tükenmişlik sendromu adı altında, teşhisi altında kimin yalanlarını yaşıyorsunuz? Kimin yalanlarını yaşıyorsunuz? Derin nefesler alalım. Kimin yalanlarını taşıyorsunuz ve yaşıyorsunuz? Kurban olmanın nesini sevdik? Herkes soruyor kendine, kurban olmanın nesini sevdim? Kurban olmanın nesini sevdim? Haklı olmanın nesini sevdim? Haklı olmanın nesini sevdim? Her nerede başkalarının durum, huy, bakış açısını kopyaladım. Her nerede başkalarının durum, huy, bakış açısını implantladım. İmplantladım ki bugün bu tükenmişlik sendromunu kendime var ettim. Burada açığa çıkan ne varsa hepsinin yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Herkes bulunduğu yerden evet diyebilir. Evet, burada açığa çıkan her ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımını iptal ediyoruz. Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine Shorts, Boys and Beyonds. Şu ana kadar geçmişten bugüne acınacak, muhtaç, zavallı, ihtiyaçlı, çaresiz olmakla ilgili kaç tane karar, yargı, projeksiyon, hesaplandırma, hüküm, sonuçlandırmalarınız var? Evet, şimdi herkesin kendine soracağı şekilde soruyorum. Şu ana kadar geçmişten bugüne acınacak, muhtaç, zavallı, ihtiyaçlı, çaresiz olmakla ilgili kaç tane karar, yargı, projeksiyonum, hesaplandırmam, hüküm ve sonuçlandırmalarım var?
Burada açığa çıkan her ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds. Seçtiğimiz bu tükenmişlik sendromunu yaratmak için hangi olayları, durumları, aptallıkları ve kopyalamaları kullanıyoruz? Derin bir nefes alalım, kendimize soralım. Şimdi bireysel soruyorum. Seçtiğim bu tükenmişlik sendromunu yaratmak için hangi durumları, olayları, aptallıkları, kopyalamaları kullanıyorum? Burada açığa çıkan ne varsa hepsini yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds. Şimdi her birimiz kendimize benimle birlikte tekrarlayalım. Sonsuz varlık olmayı seçsem bu ne yaratırdı? Sonsuz varlık olmayı seçsem bu ne yaratırdı? Neye benzerdi? Bu ne yaratırdı? Neye benzerdi? Sonsuz varlık olduğumu alıp kabul etmem neye benzerdi? Burada açığa çıkan her ne varsa yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds. Neleri reddediyorum ki? Herkes benimle birlikte söylesin. Bunca tükenmişliği yaşıyorum. Bu alandan çıkmama engel olan ne varsa, bu realiteye uyum sağlamak için vasatlığı seçtiğim her ne varsa, burada açığa çıkan her şeyi tüm zamanlarda, tüm boyutlarda, tüm mekanlarda, tüm katmanlarda gazilyon kez yıkıp yaratımını iptal ediyoruz. Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyond. Sizler kısaca POC POD diyebilirsiniz. Kendimi nerede durdurdum? Kendimi nelerle durdurdum? Kendimi durdurmak için kimlere görev verdim? Hangi sahtekar devriyelerim var? Hangi implantlarım var? Yaşamı kendimden uzaklaştırmanın değeri ne? Yaşamı kendimden uzaklaştırmanın değeri ne? Yaşamı kendimden uzaklaştırmanın değeri ne? Burada açığa çıkan ne varsa hepsini gazilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds.
Her nerede kendimi yok saydıysam, her nerede başkaları tarafından küçük ya da büyük yapıldıysam, her nerede başkalarını kendimden büyük ya da büyük, küçük kıldıysam, burada açığa çıkan her ne varsa bunları gazilyon kez yıkıp yaratımını iptal edelim mi? Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Evet arkadaşlar, inşallah bugün bu prosesler faydalı olacaktır. Bunu ayrı bir video olarak paylaşacağım. İsterseniz tekrar tekrar yapabilirsiniz. YouTube'a yükleyeceğim. Evet, şimdi kaydı durduruyorum.